Arçelik Ultra Hijyen serisi kurutma makinesi ultraviyole ışınlar sayesinde hijyen sağlar. Ultraviyole hijyenik havalandırma ve kurutma programlarıyla yıkama gerektirmeyen ya da yüksek sıcaklıkta yıkanamayan kıyafetlerde ultraviyole ışınlı özel teknolojisi sayesinde hijyen sağlar. Arçelik Ultra Hijyen serisi kurutma makinesi, ultraviyole hijyenik havalandırma programı ile çamaşırlarınızın üzerindeki bakteri ve virüsleri %99,9 oranında öldürür, hijyen sağlar. Arçelik Ultra Hijyen serisi. Evinizi koruma teknolojisi.